Merhaba arkadaşlar, ben Eder. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle oyun videosu çekmiyorum. Bir video çekmiyorum. Aslında bu videoda amacımız şu güzel kardeşimiz patates adını koymuş. <laughs> Komik oldu ama neyse, komik olmayan da olur, olan da olur. Neyse boş verin. Arkadaşlar biraz hastayım. Biraz hastayım, böyle çok hastayım işte ama sizin yani böyle siz video izleyirsiniz diye ben her video çekiyorum. Ve arkadaşlar bu kardeşimiz patatesi destekleyin. Bu çok güzel yorum yaptı bu arada. Ben bunun kanalına abone oldum. Ve ayrıca bunun kanalı da varmış. Bu YouTube izliyor. Böyle YouTube kanalı varmış. Bir sekize yakın böyle bir sekiz dokuz tane on tane e, videosu varmış. Gelin onun videosunu izleyelim. Bu arada e, benim e, YouTube kanalımı izlerseniz şu kardeşimizi hem beni abone olursunuz hem de şu patates kardeşimizin e, kanalına abone olursanız çok sevinirim. on bir abonesi vardı. Ben de oldum. on iki abonesi oldu şu an. Video çeker mi çekmez mi bilmiyorum ama bugün bir e, ya dün video çekmiş. Bir bakalım. Böyle bir video. Bu videoda bir şey oluyor ki. Böyle bir şey oluyor. Ha. <coughs> Kanka özür dilerim patates ama şu neydi senin koyduğun ses benim kafamı ağrıttı ya. Ya bu videoda bir şey yok ki. Güzel. Yani bir video yapmış işte. Ee, şu an şu ikinci videosu, şuna bakacağız. <coughs> Bir kanal kardeşimiz var. Ee, o kanaldan almış herhalde. Çekmiş. Ee, Mertli'ye komik videolar derleme. Tamam, ona da bakalım. Bir dakika, ne yazıyordu? Kankam bizde kalıyordur gece dörtte biz. Bir dakika lan, bunun şeyi yok mu? Bir dakika.
Aa, üç yüz altmış. Kanka sen şunu şeyden çekiyorsan Mobizen'den ben de çekiyorum. Mobizen'den e, şeyini, kalitesini yükseltebilirsin. Yükseltsen millet izler oğlum seni. Yükselt. Belki P U B G videosu atarız kan, e, arkadaşlar. Beyler belki P U B G videosu gelir. Ama o da var ya böyle bir güzel, böyle bir sakin yerde bir P U B G yapmam lazım. Benim bir hesabım var. Babamlar annem şu an koymuyorlar benim oynamamı, abilerim de. Abilerim şu an köyde. Hiç kimse habersiz, ben evde tekim. Hastayım ama okula gitmedim bugün. Ee, benim okuldan çok arkadaşlarım burada ta-, bana abone olmuş. Oradan bana bakabilirler yani öğrenebilirler niye gelmediğim için. Boğazım falan burnum akıyor. Onun için arkadaşlar bugün yani bayağı bir hastayım. Onun için gelemedim. Arkadaşlarıma sesleniyorum, okul arkadaşlarıma. Onun için gelemedim, hastayım yani. Bilmeyin ha o. Yani servisi kaçırdım diye. Neyse. Biz videomuza devam edelim. Hey oğlum ya, bize de şunlar böyle arkadaşım gelince <coughs> yemin ederim gece böyle oluyoruz. Oğlum çocuk öldü lan ama. Ehliyet aldıktan sonra babamdan arabayı istiyorum. Babası dövüyor.
Hadi aldatılanlar kaldırsın. Sen ne kalmayacaksın? Ben kim beni aldattı oğlum?
Şaka ya.
Senin haberin yok.
Uy.
Çay iç dersin içmez, yemek ye dersin yemez.
İki günlüğüne babaannemde kalıyorum demiş yine.
Mangal yapıvereyim dersin yemez. Ne yiyorsun oğlum sen?
Beyler bu arada doğru, ben de öyle hiçbir yemek yemiyorum ya. Ama dışarıdan besleniyorum biraz, biraz da evde. Yani ortalama. Yemiyorum abi işte ev yemeklerini.
Oh my god, are you okay?
Beyler az önce e, ş-, e, beyler az önce kötü bir ses geldiyse öksürdüm, özür dilerim. E, hastayım dediğim gibi, rahatsız ettiysem bayağı bir özür dilerim. E, ne diyordu en son? He, şey kırılınca İngiltere diye bir şey oldu böyle Hindistan'da.
Oh my god, are you okay?
Bu böyle yapıyor. Ve annesi de oynuyor. Şimdi Türkiye geliyor.
Sen manyak mısın lan?
<laughs> Doğru bu arada, benim annem de öyle.
Hmm, sanırım pili bitmiş. Pilini değiştirmeliyim.
İngiltere, Amerika,
Aa hadi ama niye çalışmıyorsun? Neyin var dostum?
Türkiye.
Ananı...
<laughs> Doğru bu arada. Odamda cinlerle konser verirken sandalyenin üstündeki kıyafetleri gerçekten cin sanarım.
dokuz yaşında bütün yaz Kur'an kursuna gittikten sonra su içiyorum.
Çok şükür yarabbim.
<laughs> sekiz yaşında ailemle tartışıp sofradan kalktım. Çağırmalarını bekliyorum. Sabah olduğunu düşünüp uyanırsın. Ama daha saat gece üçtü. Saat bir canavar. Kankam sınavda rahat kopya çeksin diye hocayı oyalıyordu. Oyalıyorum. Dövdüğü misafir çocuğunu annesine görmeden güldürmeye çalışıyorum. Bu arada, bu arada arkadaşlar çok doğru bir şey bu arada. Ben kaç kere misafir çocuğunu dövdüm. Yemin ederim var ya, güldürmeye çalışıyorum, böyle gıdıklıyorum, gülüyor ya. Ondan sonra, sonra diyorum ki boş ver artık, ben dışarıya çıkayım, bana hiç kimse bir şey yapamaz. Yani <coughs> böyle çok yaramazlar ya. Vallahi çok yaramazlar.
Lanet gitsin be.
Bak.
Cimri şişman
Kardeşimin çikolatasından almaya çalışırım, ağlar.
bencil pislik seni. Verme tamam. Cimri şişman bencil pislik. Paylaşımcılıksızlık. Bencil. Bencil.
Gece üçte uyu uyuyorumdur. Cinler götüme girer. Korkudan altıma yaparım. Burçlara göre yürüyüş şeklinde. Yay, balık, ikizi, yengeç. Yengeçmiş.
Korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek
Sen korkaksın, hiç ulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşka.
Normal insanlar uyanırken. <laughs> Bu arada doğru, ben de öyleyim ya. Öyle aranızda olan varsa bir söylesin yorumlarda. Bitti. Ee, bir de şu videoya bakalım. Ne? <coughs> Sahip olduğun süper güç. Para sıçıp tüm insanlara para dağıtmak. Ya kardeşim burada para sıçıp demeseydin ya. Ezan okunuyor şurada, tövbe estağfurullah.
Gücün yok. Ağır şeyleri kaldırmak. Aslında bu güzel bir şey ya. Tabii ki gerçek değil ki. Her yere tırmanabilmek. Oy aklımın ucundan böyle geçmiyor şu ya. Keşke böyle görünmez olmak. Arkadaşlar ben böyle görünmez olmak deyince böyle olmak istiyorum. Ama böyle artık ben çocuk değilim yani onun için. Ben arkadaşlar böyle görünmez olunca böyle birisinin arkasına böyle bir şaplatacağım. Bir koyacağım. Adamı döveceğim. Adam diyecek bana kim dövüyor yani. Öyle bir seviyorum öyle şey yapmayı. Mesela adam var ya, bizim arkadaşlarımız hiç fark etmiyor. Arkasından ee, sessiz sessiz geliyorum. Bir koydum var ya ensesine. Çocuk ağlayacaktı neredeyse. Uçmak. Evet. Ölümsüzlük vay. Supra iki. Bu arada kardeşim Patates bu videoyu izleyeceksen e, senin kanalına ben bütün videolarına like attım. Bu kardeşimiz de benim gibi böyle YouTuber olmayı istiyor. Ben de istiyorum böyle ünlü olmak istiyorum. Ve <coughs> amacım para değil ben de. İnsanları mutlu etmek ama para kazanırsam da daha güzel şeyler yapabilirim. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Arkadaşımızın ee, kardeşimizin bu kadar şey varmış. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bu arada abone olmayı unutmayın ha. Dediğim gibi.